Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Acil Matematik Yayınları'nın trigonometri fasikülünde periyotlar ve grafikler bölümünde arkadaşlar test sorularında onuncu soruda bir hata yapmışım. O hatanın düzeltmesini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi sorumuzu dikkatlice ve güzelce okuyalım. Ne diyor? Aşağıda y eşittir mutlak değer üç sinüs iki x artı iki fonksiyonunun belli bir aralıktaki grafiği verilmiştir. Buna göre a çarpı b çarpı c sonucu kaçtır demiş. Şimdi zaten şurası hemen anlamışsınızdır ki sıfırın gittiği yer. O zaman ben x'e sıfır verdiğimde y eşittir mutlak üç çarpı sinüs iki ile sıfır çarptığımda sıfır artı ikiden. Sin sıfırın zaten sen sıfır olduğunu biliyorsun. Buradan ne gelecektir? Mutlak ikiden iki. Yani b'yi direkt olarak kaç bulacağız arkadaşlar? iki olarak bulacağız. Şimdi bu fonksiyonlar biliyorsunuz ki periyodik fonksiyonlardır. Periyodik olmalarını sağlayan ifadeler de nedir? Grafiğin belli bir şekilde başladığı noktaya tekrar geri dönmesidir. Şimdi bu fonksiyon B noktasına başlamış, gitmiş, daha sonra tekrar B noktasına gelmiş. O zaman burası benim neyim olmak zorundadır arkadaşlar? Periyodum olmak zorundadır. Yani bu fonksiyon üç sinüs iki x artı iki fonksiyonunun periyodu nasıl bulacağız arkadaşlar periyodu? Burada sinüsün kuvveti tek olduğu için iki pi bölü x'in katsayısı zaten pozitif ikiden ne gelmek zorunda? Pi. Yani C noktası ne olmak zorunda burada? Pi olmak zorunda diyoruz. A'yı nasıl bulacağız? A bu sinüslü fonksiyonun en büyük aldığı değer. Sen biliyorsun ki burada üç çarpı sinüs iki x artı iki demiş. Zaten sinüsün alabileceği en büyük değer kaçtır? birdir. O zaman buraya ne yapman gerekiyor? bir vermen gerekiyor ki y buradan ne gelecektir? üç artı ikiden beş gelmek zorundadır. Yani burası maksimum beş değerini aldığı için buradaki a değerimizin kaç olması gerekiyor arkadaşlar? beş olması gerekiyor. O zaman a'yı beş bulduk. B'yi iki bulduk. C'yi de pi bulduğumuzdan doğru cevabımızın bunları çarptığımızda on pi olarak C seçeneği olduğunu söylüyoruz. Tabii ki bunu periyot dışında anlamanın bir yolu daha var. B noktası iki olduğundan ne yapacaksınız burada? Mutlak üç sinüs iki x artı ikiyi kaça eşitleyeceksiniz? ikiye. O zaman burada ya iki çıkmak zorunda ya eksi iki çıkmak zorunda. üç sinüs iki x buradan eğer artı iki, iki çıkarsa üç sinüs iki x ne gelmek zorunda? sıfır gelmek zorunda. E, sin iki x buradan ne olacak? sıfır. Sinüs iki x'i sıfır yapan ya sıfırdır ya da yüz seksendir. O zaman iki x eşittir sıfır artı hemen iki k pi. iki x eşittir pi artı iki k pi eklersiniz. Buradan x sıfır artı k pi. Buradan x doksan artı k pi gelir. Ki k'lara sıfır verdiğinizde x'inizin sıfır ki zaten burada olduğunu görüyorsunuz. Burada k'ya sıfır verirseniz x doksan olur. Yani şu noktanın kaç olması gerekir? doksan. Sonra k'ya bir verdiğinizde x eşittir pi olur.
Burada k'ya bir verirseniz x eşittir üç pi bölü iki olacaktır. Yani buranın pi noktası olduğunu bu şekilde de görmüş olursunuz. Hocam burada eksi iki de olabilir miydi? Evet olabilirdi. Ama eksi iki eşitlerseniz eksi dört bölü üç gelir. Eksi dört bölü üçte sinüsün alacağı bir değer olmadığından dolayı oradan herhangi bir kök gelmeyecektir arkadaşlar. Buna dikkat etmekte fayda var. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bizde kalın.